Selam gençler. Günaydın. Şimdi gençler bugün neye başlayacağız? Bugün kimyasal denge konusuna başlayacağız. Şimdi öncelikle biz şunu konuşalım bir. Fiziksel denge ne demek? Onu bir konuşalım. TYT'den aslında biz bunu biliyoruz. Şimdi diyeceğim ki kapalı bir kabım var. Sabit de bir sıcaklığım var. Bir miktar ben su koydum. Kap kapalı olduğu için gençler sıcaklık da sabit olduğu için şunu söyleyebilir miyim? H2O sıvısı buharlaşacak. Yani H2O gazı olacak. Aynı zamanda kap kapalı olduğu için buharlaşan su buharı tekrar ne olacak? Yoğunlaşacak. Gençler bu olay sürekli devam edecek. Buharlaştı, yoğunlaştı, buharlaştı, yoğunlaştı. Bir süre sonra işte ileri hızım geri hızıma eşit olduğunda ben diyeceğim ki burada bir denge kurdum. Yani bu sirkülasyon sürekli devam ediyor değil mi? İşte ben buna fiziksel denge diyorum. Hatta denge buhar basıncında biz buhar basıncını neye bağlıyorduk? 3S'ye bağlıydı. Yani bu denge buhar basıncını bozmak istiyorsam sıcaklık, sıvı cinsi ve safsızlık ile ben bunu bozabiliyordum. Değil mi? Bu benim fiziksel dengemdi. Şimdi kimyasal dengeyi istiyorum. Gençler burada da kapalı bir kabım var, tamam mı? Mesela ne yapacağım? Ne olsun benim meşhur sevdiğim tepkimem? N2 ile H2'm tepkimeye girmiş olsun. Ne olsun? Amonyak gazımı oluşturmuş olsun. Tamam mı gençler? Şimdi ben buradaki olayda şunu söylüyorum. Denge derken gençler bir kere çift ok ile gösteriyoruz, tamam mı? Çünkü dengede dinamiklik var. Yani dengede biten madde yok. Ortamda N2 de var, H2 de var, amonyak da var. O zaman şöyle ben size süslü bir cümle kullansam. Denge tepkimeleri tam verimli değildir desem. Aa, evet, çünkü molde tam verimli tepkime ne demekti gençler? En az bir tane biten olmasını istiyordum. Ama denge anında ortamda ikisinden de istiyorum. Çünkü denge tepkimeleri tersinirdir gençler. Denge tepkimeleri dinamiktir. Denge tepkimelerinde biten madde yoktur. Yani şunu söyleyebilirim. Makro, yani gözlemle bakarak göremediğim olaylar bitebilir. Ama mikro olaylar devam eder. Çünkü denge süreklidir, tamam mı? Denge tam verimli değildir. Bir de şunu lütfen yıldızlayalım. Çok fazla karşıma çıkıyor. Şimdi gençler dengede girenlerden de olacak, ürünlerden de olacak, değil mi? Biz şöyle yapacağız işte başlangıç, işte tepkime, hop çekeceğiz çizgimizi, denge anı diyeceğiz. Şimdi denge anında derişimler sabittir deriz gençler. Bak denge anında Derişimler sabittir. Bunu kaynaklar eşittir diyor. Amanın, tamam mı? Eşit demekle sabit demek aynı şey değil. Yani mesela N2'den 1 molar atıyorum, bundan 3 molar, bundan da 2 molar kalmış olabilir. Yani denge anında bu derişimler sabit işte. Yani bunlar eşit mi şu an? Yo. Ha, eşit de olabilir. Bilemem. Ama eşit demekle sabit demek aynı şey değil. Tamam mı? Peki denge anında başka ne diyebilirim? Denge anında ileri hız geri hızı eşittir gençler. Onun dışında mesela basınçtır, sıcaklıktır, bu gibi koşullarımı değiştirmediğim sürece derişimlerim sabittir. Bunları söyleyebiliriz, tamam mı? Denge anında ileri hız geri hıza eşittir deriz. Sonra gençler karşıma ne çıkacak? Bakalım, bir kitap sırasıyla gitmek istiyorum. Homojen denge, heterojen denge diyor. O zaman şimdi homojen denge derken şunu istiyorum. Tepkimede girenlerimin fiziksel hallerinin ürünlerimin fiziksel haliyle aynı olmasını istiyorum. Ya da heterojen denge dediğimde tepkimeye giren maddeler ile ürünlerimin aynı fiziksel halde olmasını istiyorum. Tamam mı? Yani benim bu tepkimemde mesela N2 gazdı, H2 gazdı, amonyak gazdı. Bunların hepsi gaz fazında değil mi gençler? Evet. O zaman bu nedir canlar? Bu bir homojen dengedir. Anlaştık mı? Gibi. Yani giren ve ürünlerin aynı olmasını istiyorum. Şimdi bir de maksimum düzensizlikle minimum enerji olayımız var. Gençler denge tepkimelerinde ben şunu istiyorum. Enerjim de olacak çünkü endo ya da ekso olacak. Düzensizliğim de olacak. Denge tepkimelerinde şunu istiyorum. Maksimum düzensizlik görülüyormuş bu arada. Evet, maksimum düzensizlik ile minimum enerji zıt yönlü olmasını istiyorum, tamam mı? Zıt olacak. Yani mesela ne istiyorum? Ver Özlemcim örneği ne olsun? Mesela potasyum klorat katısı sallıyorum mesela. İşte okumu çektim. Potasyum klorür diye ayrılmış olsun. Oksijen gazı diye ayrılsın. Salladım, tamam mı? Şimdi diyorum ki burada ısı alarak gerçekleşiyor değil mi? Parçalamışım ben burada. O zaman benim enerjim girenlerde. Düzensizliğime bakacağım. Katı, katı, gaz. He, düzensizlik bu yönde. Tamam. Enerji nerede? Sol tarafta. Olur. Bu tutar. Çünkü ben şunu istiyorum. Maksimum düzensizlik ile minimum enerji zıt yönlü olsun istiyorum. Tamam mı canlar? Oldu. Tutturduk. O zaman şimdi bununla ilgili birkaç soru ayırmışız. Hemen bir bakalım. Buraya kadar neler gördüysek. Arkamızı beyaz yapalım.
Şimdi bana diyor ki yukarıdaki denge tepkimelerden hangileri homojen denge tepkimesidir diyor. Bakıyorum suda, suda, suda. Tamam. Giren ve ürünlerim aynı fazla mı? Evet, o zaman homojendir. Bakıyorum katı, katı, gaz. Olmaz. Heterojen, fiziksel haller farklı. Bakıyorum gaz, gaz, gaz. Gayet güzel. Olur. Çünkü hepsinin fiziksel hali nedir canlar? Aynıdır. Bunu kabul ederim. Birinci sorumuzu açılışı yaptık. Geldim ikinci sorumuza. Hangileri homojen denge tepkimesidir demiş. Gaz, gaz, gaz. Gayet güzel. Katı sıvı. Olmaz. Farklı fiziksel hal var. Aynı şekilde sıvı, gaz, gaz. Olmaz. Farklı fiziksel hal var. Anlaştık mı dostlar? Gayet kolay değil mi? Yani sorularda ne yapacağımı bildiğim sürece gayet kolay olacak. Şimdi bakıyorum yukarıdaki tepkimelerden hangileri denge tepkimesidir diyor. Ben denge tepkimesi için ne demiştim? Çift okla göstermek istiyorum ve tepkimenin tersinir olmasını istiyordum değil mi? Şimdi bakıyorum. Şimdi bir de şunu istemiştik. Maksimum düzensizlik ile minimum enerjinin de zıt yönlü olmasını istiyorum. Şimdi buradan baktım sıvı halden gaz hale geçmiş. O zaman bu ısı alarak gerçekleşiyor. Yani minimum enerji nerededir? Girenlerde. Şimdi sıvı halden gaz hale geçtiğim için gaz daha düzensiz olduğu için düzensizlik nereye doğru olacak? Düzensizlik ürünler yönüne doğru olacak. O zaman bu benim için bir denge tepkimesi olabilir. Şimdi buraya bakıyorum. Enerjim nerede? Ürünlerde. Düzensizliğime bakıyorum canlar. 1 mol bundan varken 1, 1 daha 2 mol de bu tarafta mı gaz var? O zaman düzensizlik nerede oluyor? Girenlerde. Güzel. Bu da olur. Yani enerji ile düzensizliğim farklı yönlerde. Şimdi bakıyorum benim ısım ürünlerde. Yani ısı demek enerji demek zaten biliyorsunuz ki. Bakıyorum düzensizlik nerede? Şimdi ısı ürünlerdeydi. Yani minimum enerji ürünlerdeydi. Düzensizliğe bakın canlar. 2 mole 4 mol mü girmiş? Ha, düzensizlik girenlerde. Tamam. Tam istediğim şey bu. Minimum enerji ile maksimum düzensizliğin zıt yönlü olmasını istiyordum. Daha başka ne isterim? Hepsini de buldum. Şimdi buyurunuz bakalım. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Bakalım denge iki yönlü bir süreçtir. Aynen tersinirdir yani. Denge dinamiktir. Evet, dengede biten madde gibi bir şey yoktur. Tam da cevabı söylemişim. Denge tepkimesinde biten madde yoktur. Ortamda ikimizden de varız. Yani hepimiz varız. Denge tepkimesi tersinirdir. D şıkkına bak. Dengedeki maddelerin derişimleri sabittir demiş. Evet. Eşittirle sabittir farklı şeylerde unutma. Denge anında ileri hız R ileri R geriye eşittir gençler. Bunu da lütfen unutmayın. Şimdi geldim dostlar. Bir çay içeyim.
Hızlı anlatmaya çalışıyorum bol soru çözmek amacıyla gençler. Hadi bakalım. Aşağıdaki tepkimelerin hangisinde minimum enerji ile maksimum düzensizlik ürünler yönündedir diyor. O zaman enerji demek ısı demek. Önce ona bir ısıya bir bakalım canlar. Isı girende olmaz, girende olmaz, girende olmaz. Isı üründe ikisi kaldı. Tamam, ben minimum enerji üründe yakaladım. Maksimum düzensizlik de üründe olacakmış canlar. Gazdan sıvı çözelti haline geçmişsin. Bak daha düzenli olmuşsun. Ama burada katıyken ne yapmışsın? İyonlarını ayrışmışsın değil mi? Daha düzensiz bir hale geçmişsin. O zaman ne diyoruz dostlar? E şıkkı diyoruz. Haydi bakalım. Gençler dün bir öğrenci <laughs> parmağımın yara olduğuna dikkat etmiş. Tebrik ediyorum onu. Parmağım kesildi. Yara bandı takamıyorum. Çünkü hava alsın diye. O yüzden görüntü kirliliği için özür diliyorum. Şimdi buyurun bakalım. Denge tepkimesi ile ilgili diyor. Hangileri doğrudur? Şimdi denge anında tepkimeye girenlerden en az biri tamamen tükenmiştir. Oldu canım. Öyle bir şey yok. Denge anında hepimiz ortamda olacağız. Bak kaç tane soru çözdük. 5. ya da 6. sorumuz hep aynı şeyler. Dengede biten madde yoktur. Maksimum düzensizlik girenler yönüne mi? Bakalım canlar. Şimdi burada 1 mol gaz varken burada 2 mol gaz var. Evet, daha düzensiz girenler yönüne. Denge anında ileri hız geri hıza eşittir. Evet, tabii ki de her zaman bu şekildedir. Anlaştık mı canlar? Bakın gayet kolay sorular. Bugün KC, KP'yi yapmayı planlıyorum. Sonra KA, KB, sonra da KÇÇ. Denge bağıntısı yazma. Şimdi bu sorulara hemen bir beklemedeyiz. Sırayla gidiyoruz dedik. Bakalım şimdi zaten denge bağıntısını yazar mısınız demiş. Tamamdır. Şimdi canlar başlayalım. Bana bir tane tepkime versin. Desin ki işte X gazı artı Y gazı geldim Z gazı. Gençler denge anında biz ne dedik? İleri hız geri hızı eşit olacak değil mi canım? Evet. O zaman öncelikle bir girenler için hız bağıntısı yazsana sen bana. RI eşittir Ki çarpı diyorum X'in kendisi Y'nin kendisi. Bakın hızda katı ve sıvılar yazılmadığı için o zaman dengede de katı ve sıvılar zaten direkt ne olacak? Yazılmayacak. Gençler şunu söylemeyi unuttum. <laughs> Yani bu bir hata olmasın. Denge demek ne göreceğiz? Onu bir önceden söyleseydim keşke. Zaten biliyorsunuz ama ben hatırlatmamda fayda var. Biz denge derken KC ile KP'yi önce yapacağız. Sonra KA ile KB'yi yapacağız. Sonra da KÇÇ'yi yapacağız gençler. Bugün KC ile KP'yi halletmeye çalışacağım ama birazcık yoğun olduğum bir gün. Ama en azından bir tane olsun video yükleyeyim dedim. İkinciyi de yüklemeye çalışacağım canlar.
Şimdi KC ile KP'yi göreceğiz. C demek konsantrasyon, derişim demek gençler. Eskiden bunu KD de diyorlardı. D derişim demek için. Şimdi C konsantrasyon zaten KC kullanırız. KP de basınçlar cinsinden denge sabiti. Zaten o zaman şunu söyleyeceğim. KP'yi bulurken bak sadece gazları yazacağım değil mi? Çünkü biz gazlar konusunda ne yaptık hep? Basınç, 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 param varsa ne rahat, param varsa ne rahat diye hep durmadık mı? O zaman KP derken sadece gazları alacağım. Sulu çözeltiler alamam. Ama KC dediğim kısımda canlar ne olacak? Sulu çözeltiler de olacak. Şimdi döndüm tekrardan yerime, başlıyoruz artık. Şimdi diyorum ki denge tepkimeleri tersinir olduğu için hem ileri hızım hem geri hızım var. İleri hızımı yazdım. Katı ve sıvı yok. Hepsi gaz. O yüzden alacağım. Şimdi R geriyi de yazdım. KG eşittir diyorum. Z'nin kendisi. Siz bana demiyor musunuz? Denge anında ileri hız geri hızı eşittir. O zaman ben şu ikisini eşitlersem olay ne olacak o zaman? KC dediğim şey KI bölü KG'ye eşit olacak. Ya da olayı düzenlediğimde ürün bölü girenlere denk gelecek. Şimdi bunu gösterme sebebim bazen öğrenciler hocam ispatlayın ya nereden geldi vesaire diye söylediği için o yüzden olayın gidişatını anlatmak için bu kadar detay verdim. Biz denge bağıntısını yazarken katı ve sıvıları yazmayacağız. Yani KC'yi yazıyorsak gaz ve sulu çözeltileri yazacağız. Ama KP'yi yazıyorsak gençler P basınç demek olduğu için sadece gazları dikkate alacağız. Tamam mı canlar? O yüzden olayı toparlarsam KC eşittir KI bölü KG. Yani genelde gençler şu KI bölü KG de bilinmiyor. Hep işte ezberci sistemiz ya biz. Hemen ne diyoruz? Ürün bölü giren, ürün bölü giren diye kendimizi kodlatıyoruz. Ama bazen sorularda işte diyor ki işte ileri hız sabiti buysa işte denge nedir ya da geri hız sabitini söyler misiniz falan diye sorularda karşıma gelebiliyor. Anlaştık mı? Atladığımız bir şey var mı diyelim. Çünkü gençler bu konuları anlatırken bir ön hazırlık yapmıyorum ben size. Direkt random olaya dalıyorum. Dediğim gibi önemli olan niyet çünkü. KC, KP'yi anlatmışız canlar. Şimdi bunlarla ilgili soru çözeceğiz. Tamam, sayısal sorular da var. Onlara da değinmeye çalışacağız. Şimdi dostlar denge bağıntısı yazılırken başka bir şeye dikkat edecek miyiz? Atladığım bir şey var mı? Şunu söyleyelim. KC demek derişim konsantrasyondu. Gençler bundan sonra KC, KP, KA, KB ya da KÇÇ hiç önemli değil. Bu dengeyi değiştiren tek bir faktör olacak. Sıcaklık olacak. Onun da nasıl etkilediğini endo exo tepkimelerde zaten söyleyeceğiz. Bu şeyle karıştırılıyor. Enerjide aktivasyon enerjisi, o tepe noktam vardı eşik enerjim. Onu değiştiren tek bir faktör vardı. O katalizördü. Ama denge konusundaki önemli kişi kim olacak o zaman gençler? Sıcaklık olacak, tamam mı? Onun dışında gene derişimleri yazıyoruz. Yani molarite cinsinden yazıyoruz. Haydi bakalım başlayalım. Oraya bir 4 tane soru ayırmışız. Şöyle ters yapalım.
Şimdi tepkimesinin derişimler cinsinden denge sabiti yani KC'yi bulur musunuz diyor. Gençler hemen bakıyorum, katılar bağıntıma yazılmıyordu. Değil mi? Ürün bölü giren yazıyordum. Magnezyum artı 2 olacak üst tarafım. Evet, artı 2 olacak üst tarafım. Alt tarafıma baktığımda gümüşten de 2 tane olduğu için ne yapıyorduk hızda? Önündeki katsayıyı üst olarak yerleştiriyorduk. Değil mi canlar? Anlaştık mı? Önündeki katsayıyı üst olarak yerleştiriyoruz. Bu şekilde. Tamamdır. Haydi bakalım. Şimdi hangi bağıntı hatalıdır diyor. Şimdi bakın burada KD olarak yazmış olabilir. Ürün bölü giren yapacağım. Katılar bağıntımda yer almıyor. Ürünlerime bakıyorum. NH3'ün karesi, H2'nin kendisi. Gayet güzel. Bakıyorum katılar bağıntımda yer almıyor. Gümüşün kendisi, bromun kendisi. Gayet güzel. Şimdi gaz diyor, KP diyor. O zaman katı ve sıvıları almıyorum. O zaman ürünlerde bir şey kalmadı. 1 bölü diyorum. Klorun kaçıncı kuvveti? 6. kuvveti. Gayet güzel. Hemen katı ve sıvıları bağıntıma yazmıyorum. Bakıyorum nikelli bir bileşiğim var. Bu 4'ün burada ne işi var? Nikelden bir tane var. Değil mi? Olmaz. Gitti. Geldim. Katılar bağıntıma yazılmıyordu. KP neye eşit olmuş oldu? Karbondioksite eşit olmuş oldu. Bu da doğru oldu. Şimdi yukarıdaki denkleşmemiş denklem verilen tepkimesinin denge bağıntısı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hemen katıları yolcu ediyorum. Ürün bölü giren yaptığımda H2'den 4 tane, H2O'dan da 4 tane verirsen bana dengem tamamdır diyorum. Okey diyoruz. Şimdi geldik. Gaz hızında gerçekleşen tepkimenin denge bağıntısı aşağıdakilerden hangisidir? Gençler ne yapacağız? KC ürün bölü giren hepsi gaz. O zaman klor gazının kendisi, fosfor triklorürün kendisi, fosfor pentaklorürün kendisi olarak yazacağız. Ürün bölü giren şeklinde. Anlaştık mı? Durum bu şekilde. Şimdi derişim KC, KP'yi verdik. Sayısal sorular var. Onlara değineceğiz. Sonra KC ile KP arasındaki bağıntıdan bahsedeceğiz. Videom 18 dakika olmuş. Şimdi şöyle yapalım. Sayısal soruları bir diğer videoda çözmeye başlayalım. Çünkü onlarla ilgili inanılmaz fazla sorumuz var. Onları şuraya ayırmıştım. Tamam, videoda uzun olmasın zaten canlar. Bu da 18 dakikalık olsun. Şimdi ne yapacağız? KC'yi ya da KP'yi bana sayısal veriler verdiğinde bulacağım. Ben şu an sadece ne öğrendim? Bağıntımı, dengeyi nasıl yazdığımı öğrendim. Şimdi hadi bakalım matematiksel işlemlere giriş yapacağız.
Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi davranın. Hoşça kalın. Bu arada yorumlarda buluşabiliriz. Bütün yorumlarınızı okuyup tekrar tek tek cevap vermeye çalışıyorum. Hızlı bir şekilde dengeyi de bitirmek istiyorum. Çünkü MEB kazanım testlerimiz var daha sırada. Sınav çalışmalarımız var daha sırada. Gibi gibi gibi. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi davranın. Görüşmek üzere.